Ruhumdan Kalbine kanalına hoş geldiniz. Bu kanal, Kur'an'ın mesajını, tasavvufun derinliği ve maneviyatın şefkatiyle anlayarak paylaşanların buluşma yeridir. Şimdi Fetih Suresinin anlam yolculuğuna niyet ediyoruz. Fetih Suresi, biz sana apaçık bir fetih verdik diye başlar. Burada geçen fetih kelimesi, savaş kazanmak anlamına değil, Allah'ın kulun önüne bir kapıyı açması anlamına gelir. Allah bu ayette peygamberine şunu söyler. Geri dönüş gibi görünen Hudeybiye süreci aslında yenilgi değil, ileride gerçekleşecek büyük açılışların başlangıcıdır. Sure, fetih kelimesiyle bir gerçeği öğretir. Her görünen sonuç, gerçek sonuç değildir. Kul kayıp sandığında Allah kazanç yazıyor olabilir. Bekleyiş gibi görünen zaman Allah'ın hazırlık süresi olabilir. Sonraki ayetlerde Allah şöyle buyurur. Amaç, peygambere verdiği bu fetihle insanları bağışlaması, nimetini tamamlaması ve onları doğru yola iletmesidir. Burada fetih, insanı bağışlamaya götüren bir yol olarak gösterilir. Yani fetih, bir kapı açılışından önce Allah'ın rahmete hazırlama sürecidir. Ardından Allah, peygamberine yardım edeceğini bildirir. Bu yardım, ordularla değil, doğrudan ilahi destekle gerçekleşmiştir. Ve sonra çok önemli bir ayet gelir. Allah, müminlerin kalplerine sekine indirmiştir. Sekine, savaş meydanında cesaret değil sadece, kalbe inen sarsılmaz huzurdur. Allah, müminlerin içindeki karmaşayı durdurmuş, panik ve tereddüt yerine sükûnet vermiştir. Sure burada öğretir. Fetih, önce bedenle değil, önce kalple kazanılır. Kalp sakinleşmeden adım sağlam olmaz. Devam eden ayetlerde Allah der ki, göklerin ve yerin orduları Allah'a aittir. Burada anlatılan şey, görünmeyen destek kavramıdır. İnsan tek başına sandığı yerde yalnız değildir. Allah'ın yardımı bazen bir insan olarak, bir yol olarak, beklenmeyen bir fırsat olarak çıkar. Hudeybiye yolculuğunun en zor tarafı, müminlerin Kabe'ye giremeden geri dönmesiydi. Birçok kişi içinde kırgınlık ve şaşkınlık taşıyordu. Ama Allah şunu bildirdi. Bu dönüş, bugünkü görünüşüyle bir engel gibi dursa da, ileride Mekke'nin kapılarını açacak barışın ilk adımıdır. Sure bir ders verir. İnsan hedefe hemen ulaşamadığında yoldan döndüğünü sanır. Oysa Allah yolun yönünü değiştirmiştir, kapısını kapatmamıştır.
Ayeti kerimede şöyle buyrulur: Allah müminlerin imanını artırmıştır. Bu ifade gösterir ki beklemek, sabretmek ve teslim olmak imanın artmasına vesiledir. Sure devam eder. Allah müminlere bilmedikleri birçok ganimet vaat etmiştir. Buradaki ganimet sadece maddi kazanım değildir. Bir kul için ganimet, açılan gönül kapılarıdır, bulunan doğru yoldur, çözülen çıkmazlardır. Allah daha sonra münafıkların ve kalbi zayıf olanların tutumunu anlatır. Fetih gelmeden önce onlar, Allah yardım etmeyecek demiştir. Ama sonuç geldiğinde Allah'ın vaadinin karşısında susmuşlardır. Sure burada çok önemli bir ders verir. Şüpheyle yürüyenle imanla yürüyenin sonucu aynı olmaz. Allah kime yardım edeceğini bilir. Ve ardından gelen ayette buyurur: Allah Resulünü doğru yol üzerine göndermiştir ki o din bütün dinlere üstün gelsin. Buradaki üstünlük savaş gücü değil, hakikat gücüdür. Doğrunun yanlış üzerindeki üstünlüğüdür. Surenin sonunda müminlerin hali anlatılır. Onlar kendi aralarında merhametli, inkara karşı sağlam duruşludurlar. Secde eden, Allah'ın rızasını arayan insanlardır. Buradan anlaşılan şudur: Fetih merhametle olur, sertlikle değil. İmanla olur, zorbalıkla değil. Teslimiyetle olur, korkuyla değil. Fetih Suresinin bize öğrettiği en temel gerçek şudur: Hayatta gerçek açılış, Allah'a güvenen kalbin önünde olur. Kapılar kalple başlar. Adımlar kalp karar verirken güçlenir. Sonuçları Allah yazar. Bu sureyi dinleyen herkes için kalpte bir kapı açılsın, zihinde bir düğüm çözülsün, yol netleşsin ve her adım Allah'ın lütfuyla ilerlesin.
Ve bu öğreti bize şunu fark ettirir. Fetih tek bir anın adı değildir. Fetih, insanın adım adım olgunlaşmasının adıdır.
Sure ilerledikçe açıkça gösterilir ki Allah'ın vaadi yalnız hızla ulaşanlara değil, sabırla yürüyenlere ulaşır. Bekleyiş bir gecikme değil, gizli bir hazırlık zamanıdır. Hudeybiye dönüşünde kalplere inen duruluk tam da budur. İnsanlar zahiren geri dönerken yürekte dağınıklık yerine denge yerleşmiştir. İşte sure burada öğüt verir. İç düzen kurulmadan dış düzen oluşmaz. Fetih öğretisi şunu net biçimde söyler. Önce kalp dinginlik kazanır. Sonra düşünceler berraklaşır. Sonunda adımlar sağlamlaşır. Bu sırayla yürünmedikçe kalıcı açılış gerçekleşmez.
Sure aynı zamanda insanların iç tutumlarını da açığa çıkarır. Kimileri sorumluluktan geri durmuş, bahaneler üretmiş, yürüyüşe dahil olmamıştır. Kimileri ise sonucun ne olacağını bilmeden yola çıkmıştır. Ve ilahi mesaj açıktır. Sonucu değil, yönü esas alanlar büyür. Fetih budur, neticeye değil, yola sadakate bakmak. Dış kazanca değil, iç doğruluğa bağlanmak. Sure bize korku ile iman arasındaki farkı öğretir. Korku insanı durdurur. İman inanır. Bir adım korkuyla atılırsa geri çekilir. Bir adım güvenle atılırsa yol büyür. Bu nedenle Fetih Suresi bir savaş anlatımı değil, insanın korku sınırını geçme dersidir. Surede geçen destek kavramı da öğreticidir. Allah'ın yardımı beklenmeyen bir anda gelir. Bu yardımlar bazen dıştan görünür. Bir kapı açılır, bir insan çıkar, bir fırsat doğar. Bazen içtedir. Kararsızlık çözülür, cesaret belirir, sabır güçlenir ve insan artık yürüyebilirim der. Sure bu noktada kulun konumunu tanımlar. Kul yolcusudur. Hazırlığını yapar, sorumluluğunu alır, niyetini netleştirir. Ama fetih kararını veren Allah'tır. Bu öğreti çok nettir. Ne insan tek başına fetih kazanır, ne de fetih insana zahmetsiz verilir. Adım kuldan, sonuç Allah'tan gelir. Sureyi anlamak şunu idrak etmektir. Gerçek açılış Allah'a güvenle yürümekten doğar. Yollara koşmadan değil, istikameti doğru tutarak olur. Bu metni dinleyen herkes için Fetih Suresi şu çağrıyı yapar. Korkuya değil, güvene bak. Bahanelere değil, niyete tutun. Sonuç beklentisine değil, adım doğruluğuna yönel. Çünkü fetih, güven ile başlayan bir yürüme halidir. İç düzen kurulursa hayat yolu kendiliğinden genişler ve insan en dar sandığı yerde en doğru yönü bulur. İşte Fetih Suresinin öğretisi budur. Kalbini topla, yolunu doğru tut, neticeyi Allah'a bırak. Allah'ım, her gönlü görüp bilen, her niyeti işiten, sessiz yakarışları duyan Rabbim. Şu an bu kelimelerle sana yönelen her kalbi sana emanet bırakıyorum. Herkesin içinde taşıdığı dileği, bekleyişi, korkuyu, umudu sen bilirsin. Kimsenin yüksek sesle söyleyemediği ama gönlünde sakladığı duaları da sen bilirsin.
Hudeybiye'de olduğu gibi, görünürde yollar kapalıyken, beklentiler yarım kalmışken, kalpler daralmışken sen müjde verdin. Biz sana apaçık bir fetih verdik. O fetih yalnızca bir şehrin fethi değildi. O fetih kalplerin açılmasıydı. O fetih korkunun teslimiyete dönüşmesiydi. O fetih zor görünen yolların ilahi kolaylıkla düzlenmesiydi. Bugün de o müjdeyi hayatımıza çağırıyoruz. Rabbim, kim hangi niyetle bu kelimelere kulak verdiyse, onun gönlündeki beklentiye senin rahmetin dokunsun. Kim adalet arıyorsa, hakkı açığa çıksın. Kim sıkıntılı bir süreçten geçiyorsa, yoluna ferahlık insin. Kim rızık için bekliyorsa, kapıları ardına kadar açılsın. Kim umutsuzca bir çıkış arıyorsa, önüne yollar serilsin. Kim şifa diliyorsa, bedeni ve ruhu sana emanet edilsin. Allah'ım, sen kulunun duasına şah damarından daha yakınsın. Ve biliyoruz ki dua ettiği anda kul aslında cevap kapısının önüne gelmiştir. Kimi zaman cevap gecikir, kimi zaman bekleme uzar. Ama sen hiçbir duayı boşa çıkarmazsın. Biz bazen anlamayız Rabbim, niçin beklediğimizi bilmeyiz. Açılmadığını düşündüğümüz kapıların neden kapalı kaldığını çözemeyiz. Ama sen her gecikmeyi hazırlık yaparsın. Her suskunluğu güçlenme zamanı kılarsın. Bize bu teslimiyeti öğret Allah'ım. Görmediğimizde güvenebilmeyi, duymadığımızda da inanabilmeyi öğret. Kalplerimize sekine indir. Telaşımız dursun, kaygımız sussun, zihnimiz berraklaşsın. Müjde verdiğin o ilahi huzur kalplerimizi doldursun. Gönlümüzün ortasına bir ferahlık nehri aksın. Allah'ım, kimin üzerine ağır yükler çökmüşse sen onun yükünü hafiflet. Kimin sırtına kaygı çöreklenmişse onu umutla kaldır. Kimin önünde duvarlar belirmişse o duvarlara kapılar aç. Bizler bu dünya hayatında yorulan kullarız. Kimi zaman yol uzun gelir, kimi zaman yük ağırlaşır. Kimi zaman geceler sabah olmuyormuş gibi görünür. Ama sen karanlığın ardından aydınlığı getiren Rabbimizsin. Karanlıkta kalan kalpleri nurunla aydınlat. Yolunu kaybeden gönüllere istikamet ver.
Allah'ım, duaların taşıdığı gücü biliyoruz. Çünkü sen kuluna, bana dua edin, size karşılık vereyim diye seslendin. Biz sana geldik Rabbim, yüklerimizle geldik, kırıklarımızla geldik, umutlarımızla geldik, gözyaşlarımızla geldik. Biz sana geldiğimiz için biliyoruz ki boş dönmeyeceğiz. Kim hangi niyetle buradaysa onun yolunu hayra yönelt. Kalbini doğruya çevir, zihnini berraklaştır, adımlarını sağlamlaştır. Yolumuzu aç, sürecimizi hayırla sonuçlandır. Hakkımız olanı bize teslim et. Bizden olmayanı bizden uzaklaştır. Bizi senin razı olmadığın yollara sürükleme. Nefsimizi bize ağırlaştırma. Yanlışta ısrar ettirme. Doğruya sevdir. Rabbim, fetih ayetleri bize öğretir ki zorluk kapının kapanması değildir. Zorluk sabrın imtihanıdır. Kapılar vakti gelince açılır. Biz açılma zamanını sana bırakıyoruz. Bekleme gücü istiyoruz. Kararlılık istiyoruz. Teslimiyet istiyoruz. Ve biliyoruz ki kim sana güvenirse onun yolu asla sahipsiz kalmaz. Allah'ım, kalplerimizi sana sabitle. Niyetlerimizi rızana bağla. Gönül gözümüzü hayra aç. Kim mahkeme kürsüsünde adalet bekliyorsa ona hak teslimi nasip et. Kim iş için bekliyorsa geçimini bereketinle büyüt. Kim yuva huzuru için arayıştaysa evine sevgi ve sükûn ver. Kim yalnızlık içindeyse gönlüne dostluk indir. Kim hastalıkla sınanıyorsa bedenine şifa yaz. İçimizde taşıdığımız bütün korkuları erit. Bizi zayıflatan sesleri sustur. İman gücünü kalplerimize diri kıl. Allah'ım, biz bilmiyoruz ama sen bilirsin. Biz hesap edemiyoruz ama sen en doğru hesabı yaparsın. Sana el açan herkes için yeni kapılar açılsın. Yeni başlangıçlar doğsun. Hayra açılan tertemiz yollar oluşsun. Her niyet için bir kolaylık insin. Her beklenti için bir umut doğsun. Her korku için bir teslimiyet bulunsun. Allah'ım, yolumuzu sen çiz. Gönlümüzü sen taşı. Bizi senin nurunla yürüt.